Ben geleni yapacağım, sana söz veriyorum ama lütfen sen de bana söz ver. Fevri davranmayacaksın.
Engin Akyürek Tahir Lekesiz. Engin Akyürek Demet Özdemir ile Adım Farah dizisinin başrol oyuncusu. Son olarak Disney Plus'ın Kaçış dizisinde yer alan Engin Akyürek, 12 Ekim 1981 Ankara doğumludur. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Engin Akyürek, Türkiye'nin Yıldızları adlı yarışması ile tanındıktan sonra Yabancı Damat ve Fatma Gül'ün Suçu Ne gibi dizilerde ilk başrol deneyimini yaşamıştır. Engin Akyürek son dönemde Kara Para Aşk ve Seferin Kızı dizileri ile Türkiye'nin en yüksek ücretli erkek başrol oyuncularından biri olmuştur. Engin Akyürek 187 cm boyunda ve 81 kilogram ağırlığındadır. Demet Özdemir, Farah Erşadi. Aslı Enver'in hamileliği nedeniyle Adım Farah oyuncu kadrosundan ayrılması sonrası Adım Farah oyuncu kadrosuna güzel oyuncu Demet Özdemir dahil oldu. Son olarak Doğduğun Ev Kaderindir, Erkenci Kuş ve Dünyayla Aramda dizilerinde yer alan Demet Özdemir 26 Şubat 1992 Kocaeli doğumludur ve 30 yaşındadır. Aslen dansçı olan Demet Özdemir Kurt Seyit ve Şura, Çilek Kokusu, Erkenci Kuş ve No 309 gibi dizilerde başrolde yer alarak Türkiye'nin en ünlü kadın başrol oyuncuları arasında yer almıştır. Demet Özdemir 1,70 boyunda ve 56 kilo ağırlığında olan Demet Özdemir Oğuzhan Koç ile sevgilidir. Fırat Tanış, Başkomiser Mehmet Koşaner. Aziz dizisinin final yapmasından sonra Zeytin Ağacı isimli Netflix dizisinde Zaman karakteri ile başarı ile yer alan ve oyunculuk yetenekleri ile dünya gündeminde yer alan Fırat Tanış 5 Mayıs 1975 İstanbul doğumludur ve 47 yaşının içindedir. Fırat Tanış Geniş Aile dizisi ile tanınmış, daha sonra İstanbullu Gelin, Arıza ve Aziz dizilerinde başarı ile yer almıştır. Kübra Tanış ile evli olan Fırat Tanış 1,75 metre boyunda, 62 kilo ağırlığındadır. Ali Sürmeli, Orhan Koşaner. 1959 doğumlu olan Ali Sürmeli 63 yaşının içindedir. Mimar Sinan Üniversitesi Konservatuvarı Tiyatro bölümünü bitiren Ali Sürmeli Deli Yürek dizisi ile tanınmıştır. Ali Sürmeli daha sonra da Kurtlar Vadisi Pusu dizisi ile ününe ün katmıştır. Lale Başar, Perihan.
Lale Başar 27 Ocak 1964 Ordu doğumludur ve 59 yaşının içindedir. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunu olan Lale Başar Ankara ve Bursa Devlet Tiyatrolarında görev almıştır. Lale Başar 161 cm boyunda ve 66 kilogram ağırlığındadır. Tecrübeli oyuncu Lale Başar Aykut Enişte, Sihirli Annem, Yeni Gelin, Sihirli Annem gibi yapımlarda rol almıştır. Mustafa Avkıran, Ali Galip Akıncı. Son olarak İçimizden Biri dizisinde yer alan Mustafa Avkıran özellikle Yeni Gelin dizisinde hayat verdiği Kalender A karakteri ile sevilmiştir. Mustafa Avkıran 1963 Gaziantep doğumludur ve 60 yaşının içindedir. Mustafa Avkıran Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunudur. İlk olarak İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalışan Mustafa Avkıran 90'lı yıllarda Kınalı Kar dizisi ile büyük bir başarıya imza atmıştır. Azize ve Çukur Mustafa Avkıran'ın önemli dizilerindendir. Oktay Çubuk, Kaan Akıncı. Adım Farah oyuncuları arasında yer alan Oktay.